Mahkum'da yine efsane bir bölümü geride bıraktık. Cemre'nin vedasından sonra bir veda daha geliyor. Fırat Cemre'ye yapılanın intikamını fazlasıyla alacak. Mahkum bu sezon final olmasın devam etsin diyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede yapımcılara sayımızı göstermiş oluruz dostlarım. Firar ekibinden bazıları yakalanıp tekrar içeri girecek. Ama Savcı Fırat onların suçsuz olduğunu ispatlayacak ve içeriden çıkartmayı başaracak. Cemre'den sonra veda eden isim ise Tahir oluyor. Tahir bu bölümde Barış tarafından öldürülerek diziden ayrılacak. Mahkumla ilgili gelişmeler oldukça videosunu paylaşacağım dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.